Evet arkadaşlar, ormandaki Balkaya Kavşağı'nda Kırklareli Vize'de canları annemle su getirdik. Kovalarca su, mama, tavuk besliyoruz. Gerçekten en büyük ihtiyaçları su. Şşş, kavga yok, kavga yok, kavga yok. Hadi bakalım, kavga yok. Hepinizde var. Hadi abi. Şöyle Hoş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde Istıranca ormanlarında böyle akıllı köpekler varmış. Onlara Bülent amcası gelip mamalar veriyormuş, tavuklar veriyormuş, sular veriyormuş bu yaz sıcaklarında. Lütfen çocuklar, arkadaşlar, bu canları besleyin. Özellikle yazın susuz bırakmayın. Hadi bakalım, gel bakalım hadi. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Sen de gel bakalım sırayla hepinize. Bakın arkadaşlar, bir kova suyu bitirdi. Bakın bir kova suyu bitirdi. Afiyet olsun. Ama korkma korkma, gel hadi bakalım. Hadi afiyet olsun. Hadi. Hadi bakayım.